Bismillahirrahmanirrahim. Rabbimiz ayet-i kerimesinde bize buyuruyor ki: "Ve men ya'şu an zikrir rahmani nukayyidu lehu şeytanen fehuve lehu karin." Sadakallahu azim. Ne güzel buyurmuş Rabbimiz. Her kim Allah'ın zikrinden göz yumarsa, Allah'ı zikretmez ise, Allah'a yönelmez ise, kalbinde Allah zikri olmaz ise, biz ona şeytanı musallat ederiz. Şeytan artık onun yakın arkadaşı olur. Mevlam muhafaza eylesin değerli arkadaşlar. Evet, Rabbimiz bize buyuruyor. Ayet-i kerimeyi duydunuz. Her zaman zikir ehli olmamız gerekiyor. Kalbimizde Allah sevgisi, her zaman kalben Allah'a yönelmemiz lazım. Hem fiilen hem kalben Rabbimize hakkıyla yönelmemiz lazım değerli arkadaşlar. Bunun en güzel yolu zikir ehli olmaktır. Zikir her anımızda çekilebilir. Rabbimizi her anımızda düşünebiliriz. Kalben her zaman Allah, Allah, la ilahe illallah diyebiliriz. Ama bunu hakkıyla yerine getirmemiz gerekiyor değerli arkadaşlar. Şeytanın yakın arkadaşımız olmasını istemiyorsanız, şeytanı size vesvese vermesini istemiyorsanız, şeytan sizin işinize karışmasını istemiyor iseniz mutlaka ama mutlaka zikir ehli olmanız lazım. Çünkü Rabbimiz o şekilde buyuruyor. Başka bir ayet-i kerimede Ela bi zikrillahi tatmainnul kulub. Kalpler ancak Allah'ı zikretmek ile mutmain olur, huzur bulur. Yani huzurun tek adresi Allah'a hakkıyla yönelmek, ona hakkıyla zikretmektir değerli arkadaşlar. Başka şey değildir. Dünyalık meşgaleler kalbimizi oynatmasın. Dünyalık meşgaleler gelip geçicidir. Kalıcı tek baki Allah ve ruhumuz da Allah'a kavuşacaktır. Değerli arkadaşlar, bu hususta Mevlam hepimize güzellikler ikram eylesin. Zikir ehli olabilmeyi cümlemize ikram eylesin.